Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle Ayaz'la birlikte şey oynayacağız. Saklambaç. Ebe olan, olan kişiyi şeyle belirleyeceğiz.
Arkadaşlar canlı verdim. Şimdi arkadaşlar hemen başlıyoruz.
Taş kağıt makas yapacağız. Hemen başlayacağız.
Taş kağıt makas yapıyorum. Bir, iki, bir.
iki, bir. Arkadaşlar ikimiz de kağıt yaptık. Şimdi üç, iki, bir.
Üç, iki, bir.
Arkadaşlar ikimiz de makas yaptık değil mi?
İki,
bir. Arkadaşlar kağıt yapıyorsun.
üç, iki, bir.
bir. Arkadaşlar.
Üç, iki, bir.
bir. Arkadaşlar bir sıfır.
Yes, bir sıfır. Üç, iki, bir.
bir. Hayır.
Üç, iki, bir.
Arkadaşlar bir bir.
Üç, iki, bir.
iki bir.
Üç, iki, bir.
Arkadaşlar.
Ağlamayın, dişleri düştü.
üç bir arkadaşlar.
Arkadaşlar yani.
Ayaz ebe.
Ben mi bir?
Tamam al. Ebe olan bu. Evet. Ebe olan bunu yapıyor. Şimdi arkadaşlar.
Bende bu vardı.
Tamam boş ver. Onu kullanamazsın.
Hemen arkadaşlar benim de.
Arkadaşlar şu anda rengimizi belirleyeceğim. Rengimi belirleyeceğim.
Hadi.
Bakma. Bakma. Arkadaşlar bakmasın.
Arkadaşlar dışarı çıkmam lazım. Bekle bekle.
Ne oldu?
Elbiselerimi çıkaracağım.
Tamam çıkar. Şunu ver.
Aldı mı lan?
Arkadaşlar şöyle like atıp abone olmayı unutmayın.
Dışarıda dışarıda bekleyeceğiz arkadaşlar.
Arkadaşlar o dışarıda bekliyor.
Hemen çıkmam için.
Şimdi ben bastım. Tamamdır.
Hemen.
Başlayabilirsiniz. otuz saniye sayacağız. Arkadaşlar otuz saniye sayacak.
Niye otuz saniye? Ha,
Baba sen
bir,
otuz saniye sayacak arkadaşlar.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç,
Ama arkadaşlar bunda renk olmayabilir arkadaşlar. Onu bilemem. Arkadaşlar lüks bir fikrim var, tamam mı?
on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç,
Şimdi arkadaşlar her yerimiz sayılıyor. Ne bassak sayılıyor.
yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz.
Şu an ben şöyle saklanacağım.
Arkadaşlar bitti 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 bitti. yirmi dokuz.
Arkadaşlar sayması bitmiş. Olmaz. Şöyle şöyle geçeyim.
Nerede ki? Rengini çok merak ediyorum ya. Rengi ben tahmin ediyorum.
Şimdi arkadaşlar değdiğim için sayılıyor.
Tahmin, tahmin ettiğim yerlere gideceğim. Nerede?
Arkadaşlar şöyle. İsme bakmak yok arkadaşlar.
İsmi göremiyorum zaten.
Umursamayacağız.
Çok eşya var arkadaşlar.
Umursamıyoruz bile. Arkadaşlar şöyle ben şurada bekleyeyim mi? Arkadaşlar hatta bekleyin.
Burada bir yerde.
Bir fikrim var.
Nerede bu arkadaşlar?
video mu çekiyorsunuz?
Evet. Arkadaşlar şöyle.
Sus sus. Arkadaşlar Ferit heykeline bakacağım.
Evet, heykeli mi?
Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Beni bulamıyor.
Unutun.
Arkadaşlar bakın şurada.
Aa! Düştüm.
Arkadaşlar yere düştü, bakın şurada.
Ölecektim. İki, iki kalbim kaldı.
Arkadaşlar ben bundan nasıl çıkacağım?
Arkadaşlar.
Hiçbir fikrim yok.
Öldüm. Ya abla bir yapma ya, video kötü.
Arkadaşlar öldü. Arkadaşlar öldü.
Ayaz'a. Ya ablam yapma bir dakika.
Arkadaşlar şöyle gideyim şuradan.
Arkadaşlar ben videoyu durduracaktım.
Bir tane daha alayım. Aynı bloktan aldım.
Durdururken öldüm arkadaşlar.
Arkadaşlar aynı bloktan aldım.
Yere düşürmedim, çıkacaktım.
Arkadaşlar buldum lan nereye saklanacağımı.
Şu Ferit heykeli nerede?
Arkadaşlar şöyle bir yer yaptım.
Ferit heykeli nerede lan?
Arkadaşlar şöyle.
Nerede Ferit?
Burada beni bulması imkansız gibi bir şey arkadaşlar. Arkadaşlar ben buradayım şu anda. O şurada.
Nerede bu Ferit? Ahmet Ferit heykeli nerede? Arkadaşlar Ferit heykelini bulamadım.
Bilemem mi? Arkadaşlar ben kaçmamış. Arkadaşlar şimdi onu göstereceğim.
üç zombi versus T K. Gelin lan.
Arkadaşlar nerede bu? Aa, arkadaşlar düştüm ya.
Ay. Aa, orada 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 orada. Sanki ölecek çocuk. Çocuk gibi gözüküyor.
Arkadaşlar gördüm lan.
Tamam inşallah burada inşallah. Ve oba.
Arkadaşlar.
Burada bir sürü bir sürü blok var bende.
Arkadaşlar şöyle şöyle böyle bir yer yapayım.
Aynı yere çıkmayacağım arkadaşlar. Şöyle gidelim. Şu Ferit heykeli.
Arkadaşlar şöyle.
Ya da bakmayacağım ben. Gidelim.
Tamamdır arkadaşlar. Bu da benim bulamaz
Aa buldum.
diye düşünüyorum.
Koyun.
Arkadaşlar beni koyun zannetti. Gerçekten de.
Rengi siyah ya.
Arkadaşlar rengimi bilmiyor.
Tahmin ediyorum. Arkadaşlar bu evde bir sürü renk var.
Arkadaşlar, arkadaşlar şurada.
Bu eve bakacağım. Gidelim. Bu ne işten? Yok değil.
Kaçayım.
Yok. Bu ne lan? Oha bu ne? Burada yapmış. Burada bir şey yok. Burası.
Arkadaşlar buraya geçtim. Buraya geçtim ama blo- mavi bloğu değiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar mavi bloğu değiyorum. Bakın şurada. Şurada.
Ya çık ya.
Şurada.
Bu ne lan?
Geliyor şurada.
Ne lan? Gidelim. Lan ne oldu? Buldum.
Sen benim ismime baktın değil mi?
Hayır, ismim bu taraftan geliyordu. Şu taraftan. Bak. O taraftan geliyordu. Mavi renk olduğunu duydum. Onun için buna baktım.
Nereden biliyordun?
Duydum. Dedim ya arkadaşlar mavi renk şurası.
Tamam gel sıra bende arkadaşlar. Sıra ben yapıyorum da. Arkadaşlar ben çok açım, koşamıyorum.
Gel gel sana yemek veririm.
Ben.
Arkadaşlar şimdi mecbur öldüm.
Bak hayır.
Hayır hayır.
Ne oldu?
Şimdi bana yemek ver.
Yemek.
Evet.
Sen bekle. Ahmet o mavi bloğu içeri koy. Aa, kırmızını içinde koy.
Tam yemek ver.
Yemek e, çiğ et olur mu?
Ver. Çiğ et olmaz.
Çiğ et tekrar. Hadi gidelim.
Bekle. Tamam hadi gel. Arkadaşlar şöyle şuradan çıkalım. Geri gidiyoruz o tarafa. Sonra videoyu başlatacağım.
Biz orası değil.
Arkadaşlar saydım. Şöyle gidelim. Bunu bulmaya. Yerlerden kapı sesleri geliyor tamam. İlk işim bakın arkadaşlar ben bunu ya <gasps>
Öldüm.
Abi sallamayın, sallamayın, sallamayın. Canım az. Abi, abi, abi iki örümcek.
Arkadaşlar ben öleceğim.
Arkadaşlar iki örümcek var burada.
Ama yine ya sen kız mısın?
Arkadaşlar, arkadaşlar öleceğim. Arkadaşlar, arkadaşlar iki buçuk kalbim var. Arkadaşlar bir buçuk.
Hemen buradayız abi.
Arkadaşlar bir buçuk.
Evet arkadaşlar.
Geliyor mu? Arkadaşlar geliyor.
Şu kadar bekliyoruz.
Arkadaşlar geliyor. Arkadaşlar geliyor. Ayaz uyu, uyu, uyu.
Ama ben buradan nasıl geçeceğim?
Hemen uyuyorum.
Uyu. Arkadaşlar ben uyuyup geliyorum. Uyuyalım. Şöyle.
Hemen saklanıyorum.
Tamam da yanıyorum. Şöyle. Abi geldiler.
Ahmet'in geçi çok güzel.
Arkadaşlar geldiler. Koşamıyorum. Koşamıyorum arkadaşlar. İlk bakacağım yere gideyim şöyle. Aa, gelmeyin. Gelmeyin abi. Abi gelmeyin. Arkadaşlar Ayaz yaratıcıya verdi.
Gel teyze.
Game Mode bire verdi yani. Yemek aldık. Şöyle yemek yedim.
Canım niye çoğalmıyor?
Canım dolması doluyor şu anda arkadaşlar. Şu anda ilk bakacağım yere gideyim. Size şimdi burada arkadaşlar şarkı çalacağım. Şarkı. Bakın şimdi şarkı çalacağım. Şarkısı. Bakın arkadaşlar şimdi.
Zaten güzel. Ne lan ben ne koydum?
Gördünüz mü lan arkadaşlar?
Oy etiyor.
Arkadaşlar şöyle şöyle gidip çıkayım. Demirli bloklu yere.
Ben de canım.
En, en ilk bakacağım yer her zaman aklımdaydı, burasıydı. O yüzden bakalım. Şöyle şurası bir tane kırık. Şöyle bakayım şöyle. Aa bulundum.
Hayır öldürme, öldürmem lazım.
Hayır bana ne? Bende kılıç yok.
Öldü arkadaşlar.
Ha, öldürmeseydi.
Neyse bu da doğru. Tamam.
Hile.
Niye?
İsmime baktı.
Hayır, bakmadım.
Bir de ben niçin buraya girdim?
Ben aklımda tutmuştum. İlk başta bu merdivenden çıkacağım demiştim.
Bana ne?
Bana ben o ilk başta öyle yapacaktım.
Bana ne diyorum, bana ne?
Şöyle arkadaşlar size ben saklanacağım. Bir zaman oraya gidip geliyorum. Arkadaşlar geldik. Sen arkanı dön, arkanı dön, arkanı dön. Arkanı dön.
Zablet, zablet, zablet.
Arkanı dön. Orada bekle. Bakma.
Dışarı çıkacağım.
Arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar sayayım ya. Şimdi. Aa arkadaşlar geldi. Tamamdır.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz.
otuz saniye sayacak. Arkadaşlar rengim bu. Şöyle gideyim. Tamamdır arkadaşlar. Çıkayım şöyle. Arkadaşlar sarı aklımda mük bir yer var. Oraya çıkıp geçeceğim. Sen benim ne dediğimi duydun mu?
Hayır.
Hı.
Bir yere çıkacak mısın dedim.
Ay arkadaşlar az da düşüyorduk. Neyse. Şöyle şuraya geçeyim.
Arkadaşlar gidelim hemen. Keşke arkadaşlar ismimden bir gözükmesin. Pişmiş tavşan eti mi olur?
Arkadaşlar şöyle şuraya geçeyim.
Tavşan eti yiyoruz ya.
Rengimiz zaten bu renk. Arkadaşlar şöyle.
Rengi sarıymış.
Nereden biliyor?
Sarı mı? Yo, öylesine istediğim rengi söyledim arkadaşlar. Gerçek çıktı.
Başladık. Şu anda nerede olduğunu biliyorum. Sesten dolayı. Bakın arkadaşlar dur susayım.
Arkadaşlar sistem bozulmuş.
Tam bozulmuş.
Şarkı çal bırakın sistem bozulmuş.
Mesela arkadaşlar bakın pozunu değiştirebiliyoruz.
Nasıl bozulacak?
Şunu tekrardan pozunu değiştirelim arkadaşlar. Pozunu değiştirelim.
Arkadaşlar hemen bunu koyuyorum. Buraya paketliyoruz.
Bunu çocuğumdan.
Biliyorum ben arkadaşlar. Siz de biliyorsunuz benim istediğim renk.
Arkadaşlar ikisi de gelirse be, beni koyacaklar bunlar arkadaşlar.
Bu da Zara.
Şöyle şuraya geçeyim. Tıklayayım arkadaşlar. Şunu.
Şöyle siyah Sandım atlar seni koruyor.
Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar kaçacak yer yapmam lazım. Arkadaşlar buraya gelirse direkt buradan kaçacağım.
Şu yere bakalım.
Neyse. Arkadaşlar hadi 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 hadi. İnşallah böyle bulunmaz.
Ya nerede böyle?
Arkadaşlar şu anda çok uzakta mı bilmiyorum ama
İşte ben bir
gelirse direkt buradan kaçacağım arkadaşlar. Gelirse direkt ben buradan.
yere gireyim. Benim görmem lazım ama fırlatmam lazım.
Çok güzel bir aklım var. Çok güzel bir fikrim var.
Şöyle
Arkadaşlar YouTube'da bilirsiniz. Şöyle kalın.
hemen şu tarafa çıkıyoruz. Game adasını arkadaşlar <laughs> yapmam lazım.
Arkadaşlar Arkadaşlar Squid Game adasına bakıyor. Şu anda Squid Game adasına bakıyor.
Ama sadece hadi
Ama ben orada falan değilim.
hadi şu odalardan altın olanlara bakacağız. Son odaya geçtim arkadaşlar. Yine kapılar açılmış. Şurası da açılmış.
Arkadaşlar geçeyim.
Beyaz çıkmamış. Şimdi arkadaşlar
Arkadaşlar şöyle şurada durmuşum. Elimde yok.
şunu bir takım
Gelirse var ya direkt ben kaçarım. Arkadaşlar gelirse direkt ben şöyle bir kaçacağım. Arkadaşlar ben de
şu atlayalım.
Arkadaşlar çık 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 arkadaşlar.
Arkadaşlar nerede görüşüyor?
Arkadaşlar çıkalım.
Görmüyorum, bilmiyorum. Burada hep beyaz var.
Arkadaşlar
Evet.
Ufak bir yanlış anlama diyelim.
şu tarafa doğru gidelim.
Şöyle abine bakalım.
Arkadaşlar buraya saklanacağım. Arkadaşlar bu tarafta.
Şöyle ilk başta bu bilgisayar odasına bakalım. Kötü olmuş zaten. Bilgisayar odası. Bir de buraya bakalım. Oğlum bunlar ne yapıyor? Burayı da
Arkadaşlar.
şöyle onlara bakalım. Buraya. Buraya bakalım. Buraya bakalım. Buraya. Buraya. Bu ne?
Hey hey.
Buldum.
Hey abi abi pardon abi, ben bu bu evde yaşıyorum abi. Abi ben başka bir e, çocuk, ben abi ailemi kaybettim abi.
Tamam.
Ailemi kaybettim.
Tamam. Şey böyle Ahmet diye birisi burada yok mu?
Yok abi, buraya hiç kimse gelmedi.
Tamam da senin kolların niye Ahmet'e benziyor?
Abi benim kollarım kısa, ben çok zayıf bir insanım. Yemek yemediğim için.
Envanterine bir bakabilir miyim?
Envanterime nasıl bakacaksın abi?
Bakayım. E bu ne dolu yemek var.
Arkadaş abi ben şey yaptım. Ee, abi ben bunu fakirlikten kazandım.
Tamam ben Hadi hadi git ya.
Abi o insanlar bana yemek verdi.
Hadi hadi ağlama hadi.
Tamam abi ben gideyim. Bu evden gideyim mi?
Hayır.
Tamam abi. Sen ne, niye geziyorsun burada?
Dur dur dur. Bir maskeni çıkarsana.
O, abi bende maske yok.
Maske var arkanda gözüküyor. Çıkar maskeni.
Abi.
Ahmet olduğunu biliyorum ben. Tıpatıp Ahmet'e benziyorsun.
Abi ben Ahmet değilim.
Kesin. Seni öldüreceğim.
Abi ben Ahmet değilim. Ahmet'in tipini görsene.
Yes, kazandım.
Arkadaşlar inandı ya.
Aa götür. Ah.
Arkadaşlar Icardi koşuyor. Ebe benim arkadaşlar. Icardi koşuyor. Icardi, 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 Icardi Musa'ya kaç.
Ya bakıyor ya. Git.
Icardi, Icardi, Icardi Ronaldo var önünde.
Ya gelme. Ya ne yapıyorsun ya? Benim kalbimi atıyorum.
Arkadaşlar bana vurdu, ben de ona vurdum. Oğlum çocukta iki tane kılıç varmış. Hiç de söylemiyor. Neyse arkadaşlar şunu alalım. Arkadaşlar Icardi koşuyor. Musa, Musa, Icardi, Icardi, Icardi koşuyor. Icardi sü. Icardi su yapmıyor tabii arkadaşlar. Top Icardi. Arkadaşlar top Icardi. Bakalım şansımıza ne çıkacak arkadaşlar arkadaşlar geliyor. Geliyor geliyor geliyor. Bir şey çıkmadı arkadaşlar. Ne güzel tavuk çıkacak. Neyse çıkmadı, sağlık olsun. Arkadaşlar şöyle açın. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar.
Abone olmayı unutmayın. Şöyle. Ne oluyor? Ben senin
Eşyalarımı almışsın. <laughs>
arkadaşlar gelsin. Vurmadım. Arkadaşlar şöyle tahmin etmeye çalışacağım benden hani onunki gibi.
Etleri de almışsın arkadaşlar.
Hadi git çek.
Evet.
Arkadaşlar bu çekmiyor.
Çekiyorum. Ha, gel hadi gel bana gel. Ay! Ya bana ne ya?
Şey kırıldı, fırlatıcı. Arkadaşlar fırlatıcı kırıldı. Neyse ki orada.
Ya bu ne, bir daha patladı.
Arkadaşlar şu blokları alayım hemen. Geri yapacağız.
Bloklar kırılmış arkadaş.
Arkadaşlar gel. Gel gel. Gel gel. Gel kafes.
Ya benim bloğumu da aldı biliyorum ya.
Hayır. Geri alırsın aynı blok.
Ya yeter ya. Bu ne?
Arkadaşlar her yerden şeyler geliyor. Neyse arkadaşlar ben şunu yapıp geliyoruz. Neyse o. Küçük zombi.
Arkadaşlar ben gittim. Bu mal creeper'lar beni sinir etti, gitti fırlatıcıyı patlattı.
Aa, yağmacılar geldi. Abi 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 bunlar çok güçlü.
Bu arkadaşlar ya.
Kaç.
Seni öldürürüm değil mi orada? Seni öldürürüm.
Arkadaşlar şöyle yemek yiyelim.
Seni öldürürüm ha. Ya yeter ya. Ya bir video yapamadık ya.
Ne canım oldu. Arkadaşlar yağmacılar bizim bastı. Gel gel. Hayır. Arkadaşlar ne geldi? Kötü hanet doksan dokuz. Hayır. Neyse arkadaşlar ben şey yapayım. Gel hadi Ayaz. Arkadaşlar fırlatıcı yapayım ben. Ben bir bakayım.
Tüm her yer patladı işte ya.
Şunu yapayım arkadaşlar. Arkadaşlar şunu hemencik yapalım. Ayaz hangi bloksa o bloğu seçeceksin ha.
Nerede bloklar?
Arkadaşlar ben koyuyorum şu anda. Arkadaşlar şöyle koyalım. Arkadaşlar bir tane daha lazım. O da kahverengiydi. Evet arkadaşlar. Tamam.
Hadi git.
Sen yap.
Sakın fırlatıcıya bakmıyorsun ha.
Arkadaşlar şunu alalım.
Ya yeter! Ya öf!
Ya arkadaşlar biz şunu bir yapalım gelin. Arkadaşlar şöyle başladık. Düzenledik. Seçtin mi?
Seçmişim.
Tamam şimdi. otuz saniye sayıp geliyorum. Arkadaşlar otuz saniye saydım. Şöyle bir de yumurta iki tane buldum. Şöyle atalım sizin şansınıza. Gelecek mi? Hop. Allah!
Ya bile ya.
Arkadaşlar iki zombi geldi buraya.
Arkadaşlar bu ne ya? Bir video çektirmediler. Ya bak yine geldi.
Arkadaşlar şöyle.
Creeper da gelmiş. Yeter iki video.
Arkadaşlar imdat! Aa, öleceğim arkadaşlar. Öleceğim. Örümcek arkadaşlar öldük. Arkadaşlar öldük.
Ama sen geç yine. Ben kendim.
Videoyu durdur. Arkadaşlar yap. Tamam barışçıl moduna verdik. Hemen şunları şöyle yapalım.
Çok zorladılar video çekmemizi bak.
Bloklarımızı alalım.
Ben geçemiyorum. Ben eğilip geçiyorum. Şimdi arkadaşlar Franklin'le
Neyse arkadaşlar şöyle elmas kılıcımızı alalım. Elmas kılıcı sevenler yorumlarda bir yazsın. Tahta kılıcı sevenler yorumlarda iki yazsın. Netherite sevenler üç. Demir sevenler dört.
arkadaşlar Frank'te bir şey yok. Ne yapacağız?
Altın sevenler ise beş yazsın yorumlarda, sayımızı bilelim.
Ayaz. Ayaz ya böyle. Ya ne yap?
Arkadaşlar şimdi başlıyoruz.
Bir şey değil. Neyse e, videodan sonra
Başladık.
Arkadaş Ahmet hareket etmiyor.
Arkadaşlar şunlar.
Bir de Ahmet benim aldığım renkte hiçbir şey yok.
Bilmem ben.
Bulmam lazım.
O zaman ona benzer bir tane erkeğe gir.
Arkadaşlar. Hayır. Aa, buldum.
Ya Ahmet hile ya. Dur dur dur.
Arkadaşlar bu değil.
Videoyu durdur. Hile dedim.
Arkadaşlar tekrardan çekiyorum. Orada bir şey yok. Çek. Arkadaşlar çeksin.
Hatta moru çıkartalım.
Ama eğer sen e, gideceksin birazcık uzağa, direkt ben başlayacağım.
Sen git.
Arkadaşlar. Ya ben bakmıyorum. Arkadaşlar çekti şu anda.
Arkadaşlar aldım.
Tamamdır.
Bekle Ahmet, ben saklanayım.
on saniye tek sayı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Arkadaşlar on, ona sayacağım. Oy, pardon. yirmiye saydım. Ama sıkıntı değil. Daha da aldım tabii. Yaptım. Çocuğu. Benim kıymetim neyse. Şimdi arkadaşlar tahmin yapayım. Bence ona açık mavi çıkmıştı.
Ne?
Açık mavi ise var ya.
Seni gördüğüm için.
Açık mavi ise var ya. Ama ben ilk başta şöyle bakayım. Şunu şöyle. Yok bu da arkadaşlar.
Gördün arkadaş.
Arkadaşlar bir yer aklımda var ama. Arkadaşlar dünyanın en saçma yerine saklamış. Pişt, kolun gözüküyor. Hey! Kolun gözüküyor hey!
Arkadaşlar beni bulamadı. Kuyuya düştüm.
Hayır! Arkadaşlar hem buldum.
Hayır.
Buldum evet, kolun gözüküyordu.
Düştüm arkadaşlar.
Ahmet top atsana.
Video bu kadardı arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Durun arkadaşlar.
Görüşürüz. Ne oldu? Aha! Şuraya saklansam daha iyiydi.
Ayaz kolun dünyanın en saçma yerine saklamış.
Şu yukarıya.
Kolun gözüküyor. Arkadaşlar dünyanın saçma yerine saklanmış.
Bu ne lan?
Onu ben koydum.
Gidemiyorum.
Arkadaşlar öldürün şunu.
Aşağı attım.
Arkadaşlar koşamadım.
Ay kapalı. Ay.
Arkadaşlar öldü. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Abone olup like atmayı unutmayın. Yarınki videoyu da izlemeyi unutmayın. Bay bay.